Peki ne yapacaksın? Maslahatı müdrik olacaksın. İçinde bulunan şartları bileceksin. Bir adam kafasını kelime-i tevhid söyleye söyleye Allahu Ekber, Allahu Ekber diye diye kafasını taşa vursa şehit mi olur, müntehir mi olur? Müntehir olur. Allah dedi diye intihardan kurtaramaz. Çünkü kafayı taşa vurmakla elde edeceği hiçbir şey yok. Ama Allah'ın dini galip gelsin diye mücadele ederken ölürse şehittir. Bak aynı şey ölüm. Orada müntehir, burada şehit. Maslahat gerektirecek. Senin hizmetini yaptığın işi maslahatla dengeleyeceksin. Gurbetteyken ismini söylemeyeyim, ahbaplardan birisi bana dedi ki senin gibi dedi böyle gurbete düşmüş bir akrabamız var dedi. Hyde Park'ın kenarında onu ziyarete gidecektim. İstersen beraber gidelim dedi. Olur dedim. Gittik, adam uyuşturucudan gurbete düşmüş. Kaçmış mahkum olmak için. O sırada da ihtilal olmuş. Ben seksenden sonra vatan dışına çıktım. İhtilal olmuş. Halk Partisi kapanmış. Sonra yeniden açılıyor. S H P diye kuruldu ya, eski partileri kapattılar. O diyor ki, ula Mehmet, ula falana söylesene, ha bu İnönü'nün uşağını bırakmasın ya, bu partiyi o kursun. O bize Atatürk'ün emanetidir. Partiyi Erdal İnönü kursun. Ula anası müsaade etmeymiş o aki siyasete girsin. Ula karılar bu işe ne karışır? Ula kardeşi için ondan bizim falancı olan tanışır, ben biliyorum. Onu sıkıştırsın da bu partiyi o kursun. O bize Atatürk'ün emanetidir. Beni getiren bana baktı. Ben şimdi çatacağım ona diyor. Hiç sesimi çıkarmadım. Hiç sesimi çıkarmadım. Çıktım, dedi ki ya bu bizim dedi yaşça büyüğümüz. Korktum ki bu sözlere karşı bir hücum edeceksin ona. Dedim ki o kadar sağır ki benim sözümü duymasına imkan yok. Ben orada nefes harcamam. Orada nefes harcamam bak. Gerekmeyen yerde bir damla kan dökme. Bir damla kanını esirge. Gereken yerde kelleni esirgeme. Şehitler aptal değil. Zarar da etmiş değil. Can vermek gerektiği zaman tereddüt eden imanda zaaftadır.
Peygamber aleyhissalatü vesselam maslahatı dikkate almak şartıyla bak, elde edeceğin neticeye değdiği kadar cesareti kullan. Vallahi bunu ben size söylüyorum ya, gençsiniz, ben de bunu geç anladım. Ben de cesaretimi sonuna kadar göstermeyi marifet sayıyordum gençliğimde. Çocuktum. Mahallemizin önünden bir dere akardı. Derede balık tutuyoruz taşların altında. Ben çok kalabalık bir balık yakaladım zannettim. Elimi kaldırdım ki yılan. Korktuğumu belli etmek istemedim arkadaşlara. Karadenizli gibi her Karadenizli benliği şiddetlidir. İklim bunu yapar. Yılanı salladım, hey attım. Yılan tutuyor diye adım çıktı. Bir, mey, bir büyük meluna hücum ederken o yılanı tuttuğumda ta- karşılaştığım takdire benzer takdir yılan kafası eder gibi. Melun, kafir, kör, ekfer. Ne söyledimse tatmin olmadım. Halbuki cesareti yüreğindeki kadar değil, elde edeceğin netice kadar kullan. Ben bunu geç anladım. Onun için şimdi arada bir frene basıyorum. Demek ki maslahatı idrak etmek. Ama şartları biraz zorlamak lazım.